Kurbağalar sanırım e, dinleniyorlar. <laughs> Yoklar. Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün vlog böyle başladık çünkü ben size demiştim en son video. Bir önceki videonun devamı gibi oldu. Bir önceki videoda saçımı sarmıştım. Bu videoda işte şimdi birlikte açacağız. Yanda inşaat var birazcık. O yüzden inşaat sesleri geliyor olabilir. Ama gerçekten öyle bir güzel hava var ki İnsan bu havada evde kalmak istemiyor. Yani şu an imkan olsa da denize gitsek. Şu sosis e, ısısız saç aparatı diye geçiyor. Yani saçınıza yapabileceğiniz en iyi ısısız saç şekillendirici. Şu şey hacimli halini ben normal maşayla bile bu şekilde tam aldığımı söyleyemem. Şöyle tarayayım hatta. Gün içerisinde biraz daha düşüyor. Doğal böyle kırık fön çekilmiş gibi oluyor. Şimdi video editlemem lazım. Sonra bakım yaparız. Sonra belki saçımın rengini açalım. Sankis jel uygulayalım saçımı akşama doğru. Yani spor yaptıktan sonra saçlarıma Sankis jel uygularız. Üzerimi değiştirdim. Şimdi edite ara verdim. Sporumu yapacağım. Bu birazcık böyle şey bir spor ya. Çok terletmediği için saçlarımda böyle spor yapabilirim bence.
Ne yapıyorsun aşkım?
Spora başlıyordum aşkım. Sen ne yapıyorsun?
Aa, rahatsız mı ettim ben seni?
Yok yok. Etmedin. Daha başlamadım.
Öz, özür dilerim, kusura bakma, ağzına alıyorum.
Daha başlamadım. Şimdi başlıyorum. Ne oldu? Sen ne yapıyorsun?
Seni özledim, sesini duymak için aradım.
Ya. Seni yerim.
Ya!
<laughs> Öyle mi yapıyorum ben, aşk olsun.
Çok seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum. Kocaman.
Videomu falan ayarladım. Her şeyi yayınladım. Hatta dokuzda yayınladım. Özellikle iftardan sonra yayınlıyorum. Yemekli şeyler paylaşıyorum. Herkes rahat rahat e, yemeğini yedikten sonra izlesin diye düşünüyorum. Yani tabii ki de bunu kontrol edemem. Yani yedi yirmi dört olan bir mecra sonuçta. Yarın da izleyip denk gelebilirler ama geçmiş içeriklerim de sonuçta yemek içerikli. O yüzden ben de e, kapanma karantina zaman dokuzda yayınlayacağım. Fix yani videolar dokuzda geliyor. Haberiniz olsun. Şimdi de kendime e, bir kekik çayı yaptım. Kekik çayının tarifi de Instagram'da bu arada. E, bunu iki günde bir, üç günde bir içiyorum. Böyle çok sık dışarı çıktığımda da içiyorum. E, bağışıklığı güçlendiriyor. Aynı zamanda işte bu korona olanlar falan hep bununla çok çabuk iyileşmişler. E, çok şükür e, ben daha korona falan olmadım ama bağışıklığı güçlendirdiğine inanıyorum. Gerçekten böyle bir yorgun olsam hemen beni ayağa kaldırıyor. Yani böyle bir enerji veriyor. Çok güzel yorumlarınız geliyor. Şimdi onlara cevap vereceğim. Hepsine, hepinize. Ee, sonra da şey yapacağım. Saçıma şu Sunkist jel uygulayacağım. Geçen indirimden aldıklarımı göstereyim. Sonra ajandamı falan doldurmam gerekiyor. Dönemlik bir ajanda. Yani Eylül'de bitiyordu galiba. Ekim'de mi bitiyordu? Ağustos, Eylül'de bit Ağustos'ta bitiyor. Eylül'de de yok. Eylül'de tekrar almam gerekecek. Bizim en son düğünümüzde kapanışı yapıyoruz. Hatta şöyle şey yaptım. Şuraya sticker yapıştırdım. Ee, daha sekizine bir süsleme yapmadım. Şuraya bir süsleme yapacağım. <laughs> Önde bunun çok güzel stickerları var böyle. Ee, bunun her sayfasında işte her ayın başında böyle motive edici e, şeyler yazıyor. Eğer bir ajanda arayışı içindeyseniz bunu öneririm yani, fiyatı da uygundu. Böyle şey karton kapağı da var. Böyle güzel. İşte CeraVe'lerim. Yine bir kavanoz aldım. İçeriği temiz. Parfüm içermiyor. İşbirliği falan değil bu arada. Benim e, abimin eşi dermatolog. O, ona da özellikle sordum. İçeriği çok temiz dedi. Özellikle bu krem yüze de sürülebiliyor. Yüz ve vücut için uygundur diyor. Böyle kavanozun fiyatı daha uygun. O yüzden bu şekilde kavanoz alıyorum ben. Ee, bunun da mesela sürdüğünüz zaman komedojenik değildir diyor. Yani gözenekleri tıkamaz. Bunu gerçekten sordum ve onlara böyle muadil Almanya'da hep ürünler geliyormuş. Almanya'da bu arada doktor. Hani bunu önerdi yani. Ben de önerince, hatta o zaman daha bilinmiyordu. Hiç kimse bilmiyordu. O zamandan beri ben size hep bangır bangır diyordum CeraVe alın falan diye. Şimdi fiyatları biraz daha arttı ama yine bence uygun. Bir de şunu aldım. Bunun e, mililitresi dört yüz yetmiş üç. Bendeki yarı yarıya ve aynı fiyata aldım. Özellikle gramajına dikkat edin. Bundan çok memnunum mesela ben. Jel, köpüren jel. Eğer sivilce sorunu falan yaşıyorsanız net bunu alın. Ee, sonra bunu alın. Hatta benim şurada bir sivilce çıktı. Şu an daha yeni yani. Akşama doğru şöyle şurada bir tane sivilce çıktı. Ben gibi duruyor. Şimdi oraya da birazdan ben size bakım yapacağım. Saçımı yaptıktan sonra.
Ne sürdüğümü göstereceğim. Bomba yani. Yarına direkt söndürecek ve doğal bir şey. Sürpriz videonun devamında. <laughs> Bunlar da yirmi beş liraya düşmüştü. Bundan iki tane aldım. Bu biliyorsunuz ben saçlarımı bu Sunkist jelle açıyorum. Ben çayımı içiyordum. Ne ara böyle bakım <laughs> bir şeyleri gösteriyor oldum bilmiyorum da hazır aklıma gelmişken unutmadan göstereyim. Şimdi banyodan banyodan ürün getirdim size göstermek için. Şaka gibi gerçekten. İlk başta bu Herbal Essence'ın bu sülfatsız mangolu bir ara hani şey oldu, bir <laughs> viral oldu ama çok güzel, çok da güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor gerçekten. Bunu çok severek kullandım. Saç dökülmesi de yapmadı. Hatta dökülmemi durdurmuştu. Sonra hani ben bir şampuan sonra değiştiriyorum şampuanımı ki saçım alışmasın şampuana. Ama buna tekrar döneceğim. Çok beğendim. Proxy'nin Boom Butter'ını şampuanını kullandım. Bunun kokusu da güzel e, ve bu da saçımın dökülmesini durdurdu. E, bundan da memnun kaldım. İçeriğinde bir sürü yağlar var. İşte Hindistan cevizi, shea butter, argan yağı, aloe vera, avokado, tatlı badem yağı ve çam terebentin yağı var biliyorsunuz. Ben e, şunu kullanırken de size bir saç bakım videomda söylemiştim. İçerisine böyle altı yedi damla çam terebentin yağı döküyorum, damlatıyorum. Öyle çalkalıyorum. Her kullanmadan önce tekrar çalkalayıp sürüyorum. Ama böyle saçımı değdirmeden şöyle arkada yıkıyorum yani. Ona dikkat edin. Bunun içerisinde kendinden çam terebentin var. Saçı çabuk uzatıyor ve işte dökülmeleri, işte kepek sorunu vesaire hepsini çözüyor. O bunun içerisinde o da var. Bunu da öneririm. Bir de e, annem geçenlerde bir şampuan almış. Bunu bitirmek üzereyim. Bayağı büyük. <laughs> Ve bu da o kadar güzel ki size göstermek istiyorum. Duymamışsınızdır muhtemelen. Bu arada şu an gösterdiklerimin hiçbir işbirliği falan değil. Size şu an aklıma geldi, öyle gösteriyorum gerçekten. Ne yapayım yani, canım sıkıldı. Bunun markası da D P, şu ikili ve kocaman arkadaşlar. Bunun fiyatı da böyle indirimden almıştık. Bir Ebru dedi yorumları çok iyiymiş, bir dene dedi. Dedim deneyeyim. Gerçekten çok beğendim ama ve saçımı daha çabuk uzattığını düşünüyorum. Yani son üç haftadır falan düzenli olarak bunu kullanıyorum. Proxy'ni kullanıyordum dedim ya, iki hafta falan bunu kullandım. Bu da çok güzel. Sonra annem bunu alınca dedim bunu ara verdim diğerine. Buna geçtim tekrar. Bu e, tüm saç tipleri içinmiş ve saç uçlarını onarıp saçları işte uçlarını nemlendirip matlık ve kabarmayı alıp daha dolgun gösteren bir şeymiş. Gerçekten vaatlerini yerine getiriyor ve kokusu çok güzel. Bunun saç kremi de bildiğiniz Hindistan cevizi kokuyor. Yani direkt Hindistan cevizi yağı sürüyormuşsunuz gibi bir şey. Zaten içerisinde Hindistan, organik Hindistan cevizi yağı, işte keratin, biyotin bir şeyler var, B yedi falan. Yani bundan çok memnun kaldım. Bunların linklerini aşağıya ekleyeceğim. Bir bakın yani gerçekten bundan çok memnun kaldım. Ya, e, saç ürünlerine şimdi geçiyorum. Zaten çok severek kullanıyorum. Bu bitmişti. Yani bitmek üzereydi. Yedekledim indirimden. Nascita'nın fırçalarını aldım.
Kıl yapısı böyle kabuki gibi. Yani çok amaçlı sabitleme fırçası diye geçiyor ama resmen şöyle göz kapağına tek far geçip mesela ısıtmak istediğim zamanlarda, pratik makyaj yapacağım zamanlarda ve göz altına pudra geçeceğim zaman şöyle çeneme, alnıma falan. Ee, iki yüz otuz, iki yüz doksan üç numarası. Bu da iki yüz altmış bir numarası. Bu da karıştırma fırçası. Bunları çok beğendim. Bunları da eğer böyle fırça ihtiyacınız varsa, bunu ben büyük boy kavanozlarını almıştım biliyorsunuz. Bu Mudo'nun kavanozlarından, içi böyle cam. Ee, bu küçüğünü de Türk kahvesi koymak için aldım. Bunu çeyiz videosundan önce size de göstereyim dedim. Şu anda indirimde hatta, şöyle kafe yazıyor üstüne. Bunlar çok şık duruyor tezgahta. Bunu zaten büyük boyunu almıştım. bin dört yüz C C'ydi bu. Bu da dokuz yüz C C olanı. Daha küçük boyu ama içerisi bayağı alıyor. Bu videoya yarın gündüz de devam edelim. Arkadaşlar az önce bir tane ürün aldım. Bunu size göstermem gerekiyor. Bir tane blazer aldım, tamam mı? Ve yorumlarında herkes Zara'nın ürünü olduğundan bahsetmiş ve blazer ceket tam otuz lira. Şok oldum. Size onu göstereceğim ve paylaştım. Alan arkadaşlarım da oldu hatta. <laughs> Gö- paylaştığım gibi almışlar. Üçümüz birlikte giyeriz falan demişler hatta Sıla'yla Gizem. Eğer kaldıysa o ceketi gidin alın arkadaşlar. Bakın söylüyorum. Şu ceket. Şu. Yavru ağzı saten bir blazer ceket. Şöyle Zara'daki fotoğrafı da koymuşlar hatta. Güzel kombinlenirse gerçekten çok tarz duran bir ceket. Yorumlara baktım. Herkes mesela şey demiş. E, Zara olduğu için etiketi kesilmiş demişler. Yani Zara'nın muhtemelen ihraç fazlası ürünleri diye düşünüyorum. E, herkes mesela Inditex grubuna ait, Zara markasına ait etiketi kesik geldi ancak tekstilden anlayan biri hemen çözer demiş. S B'den aldım demişler. Ben de S B'den aldım. Yani gidin alın bence otuz liraya <laughs> bedava. Tişört fiyatına blazer ceket yani bedava. Şu an mesela bahsettiğim bütün ürünleri aşağıdaki açıklamaya tek linke bırakırım, merak etmeyin. Sizi hiç uğraştırmıyorum. Yani her video öncesi bir şöyle ekstra vaktimi alıp her videoyu özel kendim link hazırlıyorum arkadaşlar. O yüzden mesela eğer videomda bahsettiğim bir şey linkte yoksa o ürünü bulamamışım demektir. Balayına yönelik. Artık yaza yatırım yapmamız lazım. Çünkü artık geçiş mevsimi diye bir şey kalmadı. Direkt kıştan yaza geçtik. İlkbahar yok yani ceket. Şu an üstümdekine bakmayın. Böyle bir akşam serinlik oldu diye giydim de. Bir gün de bikinilerimi ayıklayalım <laughs> arkadaşlar. Bütün fazlalıklardan kurtuluyorum. Kurbağalar sanırım e, dinleniyorlar. <laughs> Yoklar. Demek istediğimi bir önceki videomu izlemeniz lazım. Orayı izlerseniz anlayacaksınız. Bir sivilcem çıktı.
Üzerimle de uyumlu oldu tavşan. Özellikle çünkü benden bakım videosu istiyorsunuz. Vloglarım içerisinde nasıl bakım yaptığımı göstermemi istiyorsunuz. Hazır fırsat bu. Evdeyken ben de size bütün bakım sırlarımı vereceğim. Bu arada challenge çok iyi gidiyor. Sizlerle birlikte yapıyoruz. Bayağı hoşuma gitti yani. Etkili bir şey gerçekten. Daha üçüncü gündeyiz ama yani bayağı etkili gibi duruyor. Daha yeni başlamama rağmen. Bu arada bir de böyle yoga falan yapmak istiyorum ben. Hatta birlikte yoga challenge var mı bildiğiniz yoga challenge de yapabiliriz bu arada. Yağ, bildiğin iki tane yağ göstereceğim. Bu yağların özelliği aynı sefa yağı şu. Aknelerinize, cildiniz hassassa, cildinizde yara varsa mesela sürdüğünüz zaman çok çabuk iyileştiriyor. Cilt kızarıklıklarına, şişkinliklerine falan iyi geliyor. Yani o yüzden haftada bir falan bunu ben yapıyorum. Bu e, gua sha amatist taşından, bu da roller'ım. Bununla böyle haftada bir masaj yapıyorum. Hatta bununla buzdolabına koyuyorum. Şu an koymadım ama böyle buz gibi sabahları falan özellikle çok güzel şişkinliği alıyor. Aynı sefa yağından şöyle birkaç damla. Bu roller da bu arada lifting etkisi yapıyor. Mesela böyle göz altınızda çok şişkinlik falan oluyorsa bunu buzdolabına koyunca öyle güzel oluyor ki. Buna bir de masaj teknikleri var. Mesela şu gua sha'yı kullanırken özellikle. Bunu ben böyle kafama göre şöyle gua sha'yla da, benimkisi kalp gua sha bu arada, ucu böyle olduğu için kalp gua sha deniyor. Şöyle bununla da işte mesela beş kere böyle yapıyorsunuz. beş kere ya diğer tarafı yapıyorsunuz falan. Bunun böyle teknikleri var. Mesela şuraya öyle bir masaj oluyor ki size anlatamam. Bakın şöyle getiriyorsunuz ya, tam buraya oturuyor. Şöyle getirip şurada bir kas gibi bir şey var boyunda. Oradan böyle aşağı doğru indiriyorsunuz. Böyle rahatlama geliyor. Uyandılar herhalde, geldiler. Ağacı yağı arkadaşlar. Bu da sivilceyi. Eğer böyle aktif sivilceniz varsa sadece sivilcenin üzerine sürüyorsunuz. Şurada var. Bu kadar. Özellikle bir de bazen şu çene bölgesine de şuraya da sürüyorum. Bu kadardı. Geldim. Görüşürüz.
Jove'nin kaş şekillendiricisini görmüşsünüzdür. Yani bayağı paylaşıldı. Ben de indirimden almıştım. O kadar hem çok güzel kokuyor. İçerisi şöyle bakın. Şöyle bir şey. Böyle çok azıcık sadece şöyle değdiriyorum. Kaşı nasıl sabitliyor yani şok oldum ben bunu ilk denediğim zaman. Size de şimdi göstermek istedim hatta. Kaşıma bakın. Kaşın ucu kalktı yani şu an. Bir anda dikiyor ya. Bir değişik. Bakın gayet düz oluyor. Benim şuralar işte biraz seyrek. Ama çok beğendim. Bunu da göstermek istedim o yüzden size. Ve bayağı uzun süre gidecek bir ürün. Yani fiyatını bence o yüzden hak ediyor. Üstüne sürmüştük ya, bakın sivilcenin üstünü kabuk bağlattı hemen. Sivilcenin üstü bu şekilde oldu. Yarına bu işte kabuk iyileşiyor ve tamamen iz kalmadan geçiyor bu çay ağacı yağıyla. Çok memnunum. Ben saçımda kızıllık vesaire yapmıyor. Mor şampuan da zaten kullanmıyorum. Sadece bunu sürüyorum. Bu bir boya değil bu arada. Bu saçınızın rengini güneşte açılmış gibi açıyor. İşte eldivenlerimi giyiyorum yoksa beyaz kalıntı bırakıyor. Rengim bu şekilde. Hafif böyle bal köpüğü rengi gibi oluyor. Şöyle uyguluyorum. Zaten fark belli bakın. Şuradan sonrası e, bu sanki jel, şu dipleri kendi rengim. Şimdi onu eşitleyeceğim bir. Dipleri bir, bir tık kırdı böyle. Yani çok olmasa da böyle bir tık kırdı. Sonra şuradan e, şöyle iki tutam ayırıyorum ve şuradan ayırıyorum. Bu şekilde devam edeceğim ve kurutacağım. En son halini size göstereyim. Şimdi Instagram'a çekiyorum hikaye. Asıl rengini ben Instagram'dan paylaştım. E, şu an yapay ışıkta biraz şey ama dibi falan bakın böyle. Şimdi kendime dalgona kahvesi yaptım ama ben çekme tuşuna basmayı unuttuğum için kahvemi içeyim. Kahvemi içerken de birazcık The Bold Type izleyeceğim. Hatta kahvemi yaparken birazcık alışveriş yapacağım şimdi. Ee, <laughs> almak istediğim birkaç parça bir şey var. Hatta bana hep D M'den şeyler gelmiş. Ne zaman alışveriş videosu çekeceksin diyenler olmuş. Şimdi bir parça daha almak istiyorum. Alacağım şeylerin hepsini onları da biriktireceğim. Onları da videoya dahil edeyim istiyorum. Yine yazlık şeyler alacağım çünkü. Almak istediğim birkaç parça vardı. Onları da dahil edeyim. Hepsini bir çekeyim istedim. O yüzden alacaklarınız varsa birazcık bekleyin. <laughs> Bekleyin ya da şey yapın. Ben zaten Instagram'da hani bütün aldıklarımı paylaşmıştım. Ama yine de üzerimde göreyim, Ebru sen de görelim falan diyorsunuz. O yüzden beni bekleyin birazcık. Yani hepsini benimkilerden yaparsınız. Gerçekten tek tek seçiyorum. Kendi zevkinize yakın görüyorsanız bekleyin o videoyu. Neyse ben kahvemi içerken. Bu arada duvar stickerlarından bir tanesi geldi. Onu diğer vlogta yapacağız ama yine de size şöyle ucundan göstereyim. Böyle bir paketlemenin içerisinde böyle mukavva kalın bir kartonda geldi.
Böyle. Deseni şöyle ucundan göstereyim size. Ee, diğeri de gelsin. Şöyle bir sarmaşığım var. Bunların hepsini diğer vlogta yapacağız. Diğer vlogta gelir diye düşünüyorum. O zaman böyle odayı biraz değiştireceğiz. Birazcık Zara elbisesine benzettim. Üst kısmı şu tipler ama üst kalıbını çok beğenmedim gibi. Ama günlükte giyilebilecek bir elbise bence. Hmm, bu bayağı güzelmiş bu arada. Balayında falan giyilir. Yani böyle bu tarz bir şeyler bakıyorum işte. Çok tatlı bir şey. Ha, bunu bayağı beğendim. Bakın bunu alabilirim. Mini bir takım. Şimdi saçlarıma Hint yağı uygulayacağım. Saçlarınızda işte kuruluk falan varsa çok iyi. Mesela zeytinyağıyla, badem yağıyla falan da karıştırabilirsiniz. Ben direkt böyle saf olarak uyguluyorum. Hala yıkamadım. Direkt duşa gireceğim böyle bakım olduktan sonra. Bu mesela diğer yağlara göre biraz daha kıvamlı, böyle akışkan değil. Erkeklere sorulamayan sorular diye bir içerik var. Bilmiyorum denk geldiniz mi? Bu arada şu uçlara da birazcık süreceğim. Bu soruları hep Instagram'dan mecburen soruyorum. Siz biraz geriden gelmek zorunda kalıyorsunuz. Ee, o yüzden beni Instagram'dan mutlaka takip etmeyi unutmayın. Hani daha efektif oluyoruz böyle bu şekilde. Siz mesela bir şey sorduğumda direkt yanıt alıyorum sizlerden. Komik, yani çok eğlenceli bir içerik olur diye düşündüm. Özellikle işte erkeklere soru, soramadığınız soruları ben Batu'ya soracağım. <laughs> Bütün erkekler adına. Ya bütün erkekler adına değil ama kendi fikirlerini bir erkek olarak. Bakalım nasıl bir içerik olacak. Siz de sonra mukbang olarak çek dediniz. Ben de mukbang olarak düşünmemiştim. Çünkü ayrıca soru cevap mukbang'ı çekmeyi düşünüyordum. Bu arada bu fikir nereden geldi? Evimizin yanında, yani yakında bir otel açılmış arkadaşlar. Ee, yeni haberim oldu. Kendi işinden dolayı izin alabiliyor. Yani izni var onun. Aynı şekilde benim de iznim var. Yakınımızda hiçbir market yok. Yani tekel bayi bile yok. Ee, bu muhittekiler herkes zaten arabasıyla markete gitmek zorunda kalıyor. Diğer getir uygulaması da yok burada. <laughs> Hani öyle değişik bir yerde. Starbucks getiriyor. O da e, yemek sepetiyle getiriyor. Market alışverişi yapabileceğimiz bir yer yok yani. Hani ya Migros, sanal market falan. Onlar da böyle geç getiriyor ama yani burada mecburen herkes arabasıyla gidiyor öyle. Bizim gideceğimiz yerde zaten arabayla gidecek marketin mesafesinde, yani aynı mesafe olacağı için hem dedik üç günlük biz birlikte karantina geçiririz. Hem de uzun zamandır benden hem Batu'yla birlikte soru cevap çekmemi istiyorsunuz. Hem de böyle Batu'yla video çekelim istedim. Bahçesine falan otururuz. Yani yeni evde çok istedim öyle bir şey, küvet olsun.
Ama hiç kullanışlı olmaz dediler. Kullanışlı olmaz dedikleri için vazgeçtik. Yoksa e, küvetli bir banyo yaptıracaktım. Belki yani beni çok önceden takip ediyorsanız eski vloglarımda hep böyle ne zaman küvet bulsam banyo topu atarım içine. E, köpük falan yaparım, atarım. Seviyorum. E, toplar oluyor. İçerisine attığınız zaman yağ çözünüyor. Çok dinlendirici oluyor yani. Seviyorum gerçekten. Böyle İzmir'e tatile geleceğiz Ebru, nereye gidelim? İşte otel rezervasyonları nasıl yapıyorsun? Hani bu gibi soruları hep e, aslında tek tek yanıtlıyorum ama bunun için ayrıca bir e, video çekmek istiyorum aslında size. Nasıl buluyorum, nasıl keşfediyorum. Ya bazen onlar beni buluyor. <laughs> Bazen ben onları buluyorum. Şehir dışına hiç gidemedik. O biraz üzüyor. Normalde işte Datça'ya falan gidiyorduk. Şu, bu zamanlarda hep Datça'ya gidiyorduk normalde. E, şimdi böyle şehirler arası sıkıntı ya. O yüzden gidemiyoruz. İşte mukbang çekeceğim. Zaten e, yani mukbang istediğiniz için hem soru cevabı hem e, bu erkeklere soramadığınız soruların videosunu mukbang olarak çekeceğiz. Ama şöyle bir şey var. Ramazan ayındayız. O yüzden aramızda oruç tutanlarımız var. Bunu biliyorum. Yani siz mukbang çekmemi istediniz. Ben de şey düşündüm. E, şimdi zaten ben bu ay hani Ramazan süresince videolarımı dokuzdan sonra yayınlıyorum. Fark etmişsinizdir belki. E, bu da şey, içerisinde yemek oluyor ya, siz direkt açtığınız gibi yemekle karşılaşmayın. Ya sonrakinden ben mesul değilim. Yani benim eski videolarımda da yiyecek içerikli şeyler var. Ama en azından canınızı çektirmek istemiyorum. Mukbang içeriği de aç olmayan insanı bile böyle cezbeden bir içerik olduğu için, acıktıran bir içerik olduğu için. Ve mukbang videomla aslında ben tanındım. E, mukbang'ı da hani sev- severek çekiyorum ve siz de seviyorsunuz. Bu yüzden neden olmasın, çekerim ama dokuzda yayınlarım. Artık sahura kadar izlersiniz izlersiniz. Sonrasında karışmam bak. <laughs> Çantamı da hazırladım. Artık e, yatıyorum. Oraları size çekmedim şurada. Şurada bavulum. Bakın. Şurada şöyle ufak bir çanta hazırladım. Çok güzel içerikler gelmeye devam edecek bu arada. O yüzden mutlaka kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ne zaman video geleceği hiç belli olmaz. Video geldiği zaman anında haberiniz olur. Buraya kadar videomu keyifli izlediyseniz bir beğeni bırakmayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?